Of, delireceğim vallahi ya.
Fırat çoktan delirdi, haberin olsun.
Yani Naz'a da bravo ya. İnsanın mantığı onu böyle koruyup kollar. Bizimkini böyle o uçuruma sürüklüyor.
Fırat da deli fişek. Anında köpürüyor.
Ne yapacağız peki?
Bir şekilde orta yolu bulduracağız. Vazgeçmeyeceğiz yani. Değil mi?
Asla. O Taylan yararsızı bizim hayatımızdan çıkana kadar durmak yok.
Durmak yok. Yuh. Yani ceza diye bunu kesiyorlarsa demek ki içeriden fare çıksa donumuza kadar alacaklar abi. Dua edelim de şu itiraz işini kabul etsinler ya.
Ondan bir şey çıkmaz Ergin. Duymadı mı prosedür deyip geçiştirdiler.
E peki nasıl ödeyeceğiz bunca borcu? Elde yok, avuçta yok kardeşim.
Bulacağım diyor.
Ya abicim kim ki bizi bu şikayet eden? Ya ne bu gizemler, adını vermemeler falan? Kim olduğunu adam gibi söylesinler, biz de gidip hesabımızı soralım değil mi?
Bilmiyorum Ergin ama onu da bulacağım. Ulan şeytan diyor unut planı, oyunu. Git o Taylan denen herifin ümüğünü sık böyle sor hesabı.
Yok kardeşim, yok. Öyle kolaya kaçıp pes etmek yok. Şimdi senin bu restorandan kazanacağın her kuruşa ihtiyacı var dükkan. Öyle düşün. Anlayacağın bu yaraya sadece sen merhem olursun. O yüzden sakin kalacaksın. Öyle pes edip su koyuvermek yok. Tamam mı? Ha?
Tamam. Neyse ben bankaya gidiyorum, sen mahalleye dön. Hadi görüşürüz.
Kardeşim.
Ah ah çok yakıştılar. Ay ben boşuna söylemiyorum. Resmen yılın çifti bunlar.
Ben şirkete gidiyorum.
Abicim. Abicim. Taylan kötü bir şey yapmadı ki. Evlenme teklif etti. Bunda kızacak ne var? Genç bunlar. Aşktan gözleri kör olmuş. Hem bak ne güzel, çok hoş olmadı mı? İşi resmiyete döndürdüler.
Ben artık bu konu hakkında hiçbir şey duymak istemiyorum.
Abicim. Abicim lütfen.
Merhaba Hazım Bey. Rica etsem biraz konuşabilir miyiz? Dediğim gibi Hazım Bey, önce sizle konuşmalıydım. Yani bu durumun dışarıdan pek hoş görünmediğinin farkındayım. Ama inanın kötü bir niyetimiz yoktu. Her şey o anda gelişti. Teşekkürler.
Bak Taylan, ben bugüne kadar kızımın aldığı bütün kararların arkasında durdum. Doğru ya da yanlış hiç sorgulamadım. Zaten kızım yerine karar alabiliyor olsaydım, şu anda onun için her şey bambaşka olurdu.
Evlenmeye karar verdiyseniz buna da karışamam. Ama biz göz önünde olan bir aile olmaktan hep kaçındık. Özelimizi kendi içimizde yaşamaya çalıştık. Böyle dışarıya servis etmek gibi bir adetimiz hiçbir zaman olmadı.
Evet, biliyorum.
Bu yüzden senden ricam Naz'ı hoşlanmadığı durumların içine sokmaman.
Asla. Zaten biz Naz'la da konuştuk. O da farkında kötü bir niyetimin olmadığını.
Kötü niyet demiyorum. Ama ben kızımı tanıyorum. Sonra böyle şeyler için üzülür, kendine dert eder. Sadece onu korumak istiyorum.
Hiç şüpheniz olmasın Hazım Bey. Bu süreçte Naz'a en ufak bir zarar gelmeyecek. Hiçbir şekilde canı sıkılmayacak. Sizi temin ederim.
Aynen yaptım başvuruyu. Ne diyecekler Ergin? Biz size haber vereceğiz dediler. Bekleyeceğiz mecbur. Neyse ben şimdi restorana geçiyorum, haberleşiriz.